Herkese merhabalar sevgili dostlar. 13 Kasım Pazartesi günü Şanlıurfa yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, Şanlıurfa'da ilk yarış günü, birinci yarış günü yeni sezonda. Bursa'da da ilk yarış günü olacak yeni sezon açısından. Dileriz bu yeni sezonda da yine çok güzel yarışlar izleriz. Çok güzel bir şekilde geçer. Hem Şanlıurfa'da hem Bursa'da diyelim. Bursa'da da bu arada 9 koşulu program var bilginize. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Ve katıl üyesi olarak destek vermenizi bekliyoruz. Bizlere katıl üyeliği önemli arkadaşlar. Katıl üyesi olmanızı rica ediyoruz. Evet, şart 3 2 yaşlı İngilizler ilk koşu arkadaşlar. Meraklanmayın, altılıyı da vereceğiz ama dörtlü ve üçlü ganyanda da çok güzel önerimiz var. Bunu kaçırmayın derim. Şart 3 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pistte start alacak olan safkanlar 7 adet ismin mücadelesini izleyeceğiz. Saat 6'da koşulacak bu yarış arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Bu koşu için bizlerin size vereceği favori arkadaşlar. Oğlum Müslüm 4 numaralı safkan Ferit Yardımcı ile birlikte favorimizdir. Ya bu atın favori olma durumunu şöyle izah etmek istiyorum. Grupta baktığımızda zaten birbirine çok denk isimler. Bütün safkanlar. Peki oğlum Müslüm'ü burada ne ayırıyor? Bir kere 3 haftalık bir ara vermesi ayıran bir özelliği. İkincisi, rakipleriyle kıyasladığımızda şöyle bir kıyas yapalım. 16 gün evvel koşup ikinci olan My Most Special var bir tarafta. Bir hafta evvel kazanan ve bir hafta evvel üçüncü olan 3 numara Kaneko'nun torunu ve 1 numara Lord of Gentleman var. Ki Kaneko'nun torununu ben son yarışında önermiştim. Orada da galip geldi. İlk kez yarış kazanmış oldu. Fakat şimdi gelelim işin bir de bu kısmına. Kaneko'nun torunu ilk kez yarış kazandı. Daha yeni yarış kazandı. Burada galibiyet ihtimali bir adım az görüyorum. Bir de bir hafta arayla geliyor. Yine bir hafta arayla gelen Lord of Gentleman için de aynısı geçerli ki bu safkan 3. kaldı son yarışında. My Most Special geriye kalıyor oğlum Müslüm'e kıyasladığımızda. Oğlum Müslüm'e baktığımızda ben bu yarış için daha ideal bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bir de 1 kiloda avantajı da var. Onun için burada 4 numara oğlum Müslüm'ü tek olarak sizlere dörtlü ganyanda öneriyorum. Sıralı ikili içinse 4 arkası 2 tavsiyem bulunmakta. İsteyen sıralı ikili oynasın, isteyen ikili oynasın. Bütün bu oyunlara açık bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Evet, geçelim ikinci koşuya. Saat 6.30'da şart 4, 4 yukarı Araplar 1200 metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. 7'li plase ilk ayağı ve üçlü ganyan. 7'li plase oynayacak arkadaşlarımız için baştan söyleyeyim. Biz doğrudan 7'li plase vermiyoruz ama verdiğimiz bir at veya iki atı, hani ilk iki atı, ilk üç atı falan yazarak, bu ayak için söylemiyorum ama altılı ayakları için özellikle bahsediyorum. Verdiğimiz 2-3 tane atı, ilk sırada verdiğimiz atları yazarak 7'li plase yapabilirsiniz bilginize. Üçlü ganyana geçelim şimdi. Dörtlü ve üçlü ganyan için arkadaşlar oyun vereceğim. Şöyle ki 21 gün evvel koşup kazanan İsa Akyavuz'la Aslı Nuray 4 numara benim favorimdir. Bu yarışı kazanmasını çok yüksek ihtimal olarak görüyorum. 4 numara Aslı Nuray'ı üçlü ve dörtlü de size tek olarak veriyorum. Tek kafamı kurcalayan safkan 2 numara oğlum Recep olacak. Onun bir hafta evvel elde ettiği ikincilik sebebiyle acaba mı dedirtiyor. Bir de 1.22 derecesi var başka pistte de olsa. Tabi şimdi ama şöyle bir durum var. Altılı olsa belki Aslı Nuray'ı tek atmazdık. Derdik ki oğlum Recep'i yazalım. İşte üçüncü bir at daha ilave edelim yanına falan. Böyle bir oyun tarzına gidebilirdik ama hani dörtlü ve üçlü ganyan gibi fazla bütçelerimizi zorlamamamız gereken yarışlarda böyle bir tercih yapabiliriz. Kaldı ki ben şöyle söyleyeyim, Aslı Nuray 3 hafta bir ara verdiği için en nihayetinde bunun da bir katkısı olacaktır. Safkan tam %100 bir performansla start alacaktır diye tahmin ediyorum. 4 numara Aslı Nuray tekimizdir bu yarışta. Geçelim arkadaşlar 3. koşuya. Saat 7'de koşulacak bir yarış. 14 handikap 3 çıkar İngilizler 1400 metre kum pist yarışı. Altılı ganyan burada başlıyor arkadaşlar. 11 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta tercih edeceğimiz safkanlar şu şekilde. Ferit Yardımcı'yla Win Loves Maya 6 numaralı safkanla başlıyorum. Daha sonra 5 gün evvel ikinci olan bir isim 11 numara Baba Aybars diyeceğim. Hemen ardından yine 5 gün evvel start alıp 5. elde eden bir safkan Fermuz 7 numaraya şans vereceğim arkadaşlar. Devamında İsa Akyavuz'la birlikte burada sürpriz yapabilecek bir safkan Efe'lerin Nefesi 8 numarayı değerlendirmeye almanızı önereceğim. Bir aylık bir arayla gelen ve son yarışı 4. tamamlayan 51 kiloda uygun durumda One Above All 10 numaralı safkanı da yine yazmanızı tavsiye edeceğim size arkadaşlar. Bu koşuda böyle bir 3 at 5 at tarzında bir modelle oyun yapabilirsiniz. Sizlere önerim bu şekilde olacaktır bu yarış için. Altılı saat 7'de başlıyor arkadaşlar. Tekrar bilginize şöyle göstereyim. Bakın saat 7'de altılı ganyan başlıyor. Evet, dördüncü koşu 7.30'da meydan 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 13 adet safkan bulunmakta. Şimdi ben bu yarış için şöyle bir tahminde bulunacağım. 12 gün evvel 3. olan My Love 13 numaralı safkan benim favorimdir. Burada tek olabilir ama çok riskli olur. Yani onu söyleyeyim. Onun için ben burada garantiye gitmek adına 11 numara Vigilance'ı yazdıracağım. Ki bu safkanı da daha evvelki yarışlarında öneriyorum. Burada da yine önereceğim. Bir de arkadaşlar Mahsun Turan'la Deli Turbo aklıma takıldı. Yani 79 günlük bir arası var safkanın ama hani yeterli bir hazırlık sürecinden geçmesi halinde zaten burada iyi koşabileceğini biliyoruz. Kum pistte bir ikinciliği de var ki baktığımızda 79 gün evvelinde koştuğu yarıştan bir önceki yarış hani nereden baksanız bir 90 gün var. En az 3 aylık bir süreç söz konusu. 3 ay önce mesela koşulan bir meydanda safkanın ikinci olduğunu düşünürsek burada da iyi koşacaktır diyebiliriz. Mesafe de kısa. Nefes yapmazsa Deli Turbo'da iyi koşar. Bunun haricinde arkadaşlar Çerçi'yi değerlendirmeye alabiliriz 2 numaralı safkanı. Ya bu şekilde en fazla 4 at gibi duruyor. Öyle diyorum. 13-11, 4-2 şeklinde bir oyun.
Önerimiz var. 5. koşuya gelelim saat 8'de. Şart 4 3 çıkar İngilizler 2100 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar 12 safkanın start alacağı bir koşu bizleri bekliyor bu yarışta. Bizim tercihimiz şu şekilde olacak. Burada çok ciddi isimler bir arada start alacaklar. Şart 4 olmasına rağmen böyle bir kısa vade ayarı da var diyebilirim. Ben 10 numara Shadow Man'le başlayacağım. 11 numara King of the Fire'la devam edeceğim. Daha sonrasında arkadaşlar bu arada Shadow Man'le Cheat Ekürü start alıyor. Onu da belirtelim. Daha sonrasında arkadaşlar Perfect Effect 4 numaralı safkana şans vereceğim. Hemen ardından burada arkadaşlar bir diğer öneri Tecer Bey diyeceğim 6 numara. Bu safkanları yazarak oyunumuzu birazcık da garantiye almış oluruz diye düşünüyorum. Billy Kid isteyen varsa geniş kuponda tercih edebilir. Dar sokağa yazdırmadım. Bu kadar hazırat varken 65 gün arası olan bir safkanın birazcık performansı zor olacaktır diye düşünüyorum burada uzun mesafe olması sebebiyle. Gelelim 6. koşu saat 8.30'da koşulacak. 15 handikap 4 yaşlı Araplar 1700 kum pist yarışı olacak olan bir koşu arkadaşlar. Burası 12 safkanın iştirak edeceği bir yarış. Şimdi bu yarış için şöyle bir tahminim var arkadaşlar. Benim favorim Ferit Yardımcı ile birlikte Koşar Zeynel 4 numaradır. İkincilik için adaylarımı belirtmek istiyorum. Bitirim Seda, Gece Işığı ve Şeşen Sultan'ı bu safkanlardan biri ikinci olur diye düşünüyorum. Yarışı Koşar Zeynel kazanır diye düşünüyorum. Bu sebeptendir ki 4 numara Koşar Zeynel sizlere tek olarak vereceğim arkadaşlar altılıda. Yani yüksek ihtimal bu at kazanacak. Bu yüzden bu riski alabiliriz burada. İkincilik için ise 3, 5 ve 8 numaralı safkanlardan birisi ikinci olur. İsteyen sıralı ikili denemeleri yapabilir burada diyorum. 7. koşu saat 9'da koşulacak. Meydan 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. Rock Family buraya geldi. Urfa'da koşacak, Şanlıurfa'da. 122 günlük bir aranın ardından ilk kez start alacak Kaya Kürüsü safkanı. 12 safkanın start alacağı bir koşuda arkadaşlar biz Rock Family ile başlayacağız. Her ne kadar verdiği ara olsa da safkanın yani bir İstanbul tecrübesi söz konusu olduğunu ve bu sebepten ötürü burada fark yaratabileceğini düşünüyorum. Çünkü genelde İstanbul'dan ve İzmir'den hani sakatlık dahi olsa, uzun arada olsa gelen safkanlar Doğu illerinde başarılı olabiliyorlar. Bu çok gördüğümüz bir durum. Hani hatta İstanbul'da, İzmir'de başarısız olsa da gelip burada başarılı olan safkanlar oluyor. Onun için ben Rock Family'yi bir kere yazarak başlamak istedim. Daha sonrasında arkadaşlar burada yine uzun aralı bir isim Ferit Yardımcı ile Sabırlı Efe 7 numara, bu atı da yazmakta fayda görüyorum. Necmi Altın'la Ulvi formda gelen safkan, bu atı da yazmazsak olmaz, 10 numarayı da yazalım arkadaşlar. Daha sonrasında ekstra ilavelerde burada bir tane safkan önereceğim. 4 numara Eşkıya Bey'i diyeceğim. Yani anlayacağınız üzere oyun önerim 1, 7, 10. Ekstrada 4 numaralı safkanı ilave seçeneği olarak tutuyorum.
8. ve sonuncu koşu saat 9.30'da şart 3 bir yarış, 3 yaşlı İngilizler 1200 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda 14 adet safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi baktığımızda burada ben Legend Runner 2 numarayı bir adım önde görüyorum. 23 gün evvel ikinci olan safkan 2 numara Legend Runner bu koşuda favorimdir. Daha sonra Black Boy 5 numara, daha sonra 6 numara Meydanın Eri ve 7 numara Minas Tirith şeklinde bir genişletme yapmayı planlıyorum. 4 atlı bir oyun yeterli olacaktır. Geniş kuponlar için daha fazlası için düşünen varsa 8 numara Vinales'i ve arkadaşlar beraberinde 10 numara King Balotelli'yi de yazabilirsiniz. Bu koşu için belirtmek istediğim bunlar. Bu arada performansını çok merak ettiğim bir safkan var. Viyana Valsi 13 numara. Bu at yarış hayatına çok iyi başladı ama çok fena bocaladı. Bir türlü toparlayamadı. Yani bir problem var anladığım kadarıyla. Şimdi bu verdiği 85 günlük arayla bu problem çözüldüyse bu yarışta veya bir sonraki koşusunda bir sürpriz yapabilir. 13 numara Viyana Valsi de aklınızda bulunsun. Bir köşesinde aklınızın bulunsun. Yazmak isterseniz bu atı da yazabilirsiniz arkadaşlar, bilginize. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Katıl üyesi olmayı unutmayın arkadaşlar. Bursa tahminlerini izlemeyi unutmayın diyorum. Diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı hesabını da takip etmenizi öneriyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.